Sosyal Bilgiler Tesisleri kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bedava, ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca Sosyal Bilgiler Tesisleri Instagram sayfamda var. Sosyal Bilgiler Tesisleri yazınca takip et butonuna basınca beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Buradan da bursluluk sınavı ile ilgili bir sürü videolar ve gerekli son dakika gelişmelerini koyuyorum buraya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Osmanlı Devleti'nin kuruluş padişahlarını işleyeceğiz. 7. sınıfta en çok zorlanılan konudur. Bunu en kısa, en sade, en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kuruluş dönemi padişahlarını ezberlememiz gerekir. Neydi? Önce devletin kurucusu Osman Bey. Zaten ATV dizisi var hatta Kuruluş Osman diye. Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat, 1. Beyazıt, 1. Mehmet ve 2. Murat. 6 tane padişahımız var kuruluş döneminde. Devletin kurucusu olan Osman Bey'den başlayalım. Osman Bey döneminde çok da bir aşırı bir olay yok. Osman Bey zaten otomatik devletin kurucusudur. Ertuğrul, Diriliş Ertuğrul dizisinde Ertuğrul Gazi'nin oğlu kendisi Osman Bey. Osmanlı Devleti'nin 1299 yılında devleti kuran kişidir Osman Bey. Bu Osman Bey devleti kurmadan önce tabii ki devleti kurmak için arkasında bazı güçleri alması gerekirdi. Bu da neydi? Ahi Şeyhi Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenerek ahilerin desteğini almış ve gücünü arttırmıştır. Şimdi burada bir ahi kelimesi var. Ben bunu daha önceki videomda anlatmışım bu kelimenin ne anlama geldiğini. Sağ üst köşede görebilirsiniz. Bununla ilgili videonun linkini bırakacağım. Ahiler şu demek, dönemin en güçlü örgütü. Yani tüm esnafların olduğu, kayıt olduğu örgüt. Yani bakkaldan terzi, tüm fırın, tüm esnafların ait olduğu bir örgüt. Bu ahilerin en başındaki ahilerin başkanının kızıyla evleniyor kendisi zaten. Ve gücünü daha da onların gücünü alarak arkasını daha da güçlendiriyor. Peki Osman Bey ne yapmış daha başka? Devleti kurduktan sonra Bilecik'i başkent yapmış. Zaten devlet nerede kurulmuştu? Söğüt'te, Bilecik'te. Şöyle çizeyim. Bilecik'i başkent yapmıştır dedik. Daha sonra 1302 yılında Bizans'la yapılan ilk savaşı kazanmış. Çok önemli bu. Koyunhisar Savaşı. Burada ne diyor? Bizans ile yapılan ilk savaştır. Bizans ne? Bizans şurada görüyorsunuz. Yani haritada göstermiş. Bizans İmparatorluğu şurada. Biz de hemen onun dibinde kurulmuşuz. İlk savaşımızı da yapmışız burada. Ve ilk savaşı biz kazanmışız. Yani Osman Bey ile ilgili sorulacak iki şey var. Devletin kurucusudur. Bir. İkincisi de ne? İlk Osmanlı-Bizans savaşını yapan kim? Osman Bey'miş ve bu savaşı biz kazanıyoruz. Ve ilk Osmanlı parasını bastırmış. Zaten biliyorsunuz bir yerin hükümdar olması için, yani ben hükümdarım, ben buranın padişahım demek için öncelikle parayı bastırmak ve kendi adına hutbe okutmak gereken camilerde. O para bastırmak o dönemin padişahlık alametidir. İlk Osmanlı parasını kim bastırmış? Osman Bey bastırmış.
Osman Bey vefat ettikten sonra yerine oğlu Orhan Bey geçiyor. Bunların hepsi babadan oğula geçiyor. Unutmayın bunu. Bu padişahların hepsi babadan oğula geçiyor. Okulda da soruyorlar. Siz de muhakkak soruyorsunuzdur. Peki oğlu yoksa illa onların oğlu var zaten. Oğlu yoksa da amcası geçiyor. Peki birden çok oğlu varsa şöyle 3-4 tane oğlu olan oluyor. Kendi aralarında bir padişahlık mücadelesi yapıyorlar. Artık kim kazanırsa o mücadeleyi padişah da oluyor. Orhan Bey dönemi. Şimdi Orhan Bey dönemine geçelim. Orhan Bey dönemi çok hareketli bir dönem. Bu babasının izinden hareket ederek Bursa'yı alıyor ve başkent yapıyor. Bu ne? İkinci başkentimiz. 1. Bilecik'ti. 2. Bursa. Ayrıca Bizans'ta yapılan Palekanon Maltepe Savaşı'nda da yenmişiz. Yani bu da ne? Bizans'ta yapılan ikinci savaş. İlk savaşı zaten babası Osman Bey kazanmıştı. İkinci savaşı Bizans'ı yine yenerek ne yapıyoruz? Bizans'a gücümüzü gösteriyoruz. Daha sonra Osman Bey ilginç bir şey yapıyor. Kareseoğulları Beyliğini alıyor. Bu beylik ne önemli? Kareseoğlu Beyliğini hemen şuradan gösterelim. Kareseoğulları şurada. Şurada olan bir beylikti kendisi. Biz şu beyliği alarak ne yapıyoruz? Denize açılıyoruz. Çünkü biz sadece kara toprakta yaşamış bir millettik. Denizlerde de daha çok güçlenmemiz için ne olacak? Hazır gemi, tekneler lazım. Donanma lazım. İşte bu Kareseoğulları'nda vardı. Kareseoğlu Beyliğini alarak onları topraklarımıza katarak ne olacak? İlk kez deniz kuvvetine de sahip olduk. Donanma deniz kuvveti demek. Yani onların gemilerini kullanarak denizlerde açıldık. Başka önemli bir olay Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi. Çimpe Kalesi şu demek. Bizans'a ait bir kale. Bizans bize hediye olarak şurada bir Çimpe Kalesi var. Marmara Denizi'nin orada. Çimpe Kalesi'ni bize hediye ediyor. Niye? Orhan Bey Bizans'a yardım ediyor. Bizans kralı diyor ki Orhan Bey gel bana yardım et. Ben kral olayım diyor. Biz de ona yardım ediyoruz Kantakuzen'e. Hatta Bizans kralının ismi Kantakuzen. Ona yardım, ona hediye olarak da bize Çimpe Kalesi'ni veriyorlar. Çimpe Kalesi çok önemli. Çimpe Kalesi sayesinde İstanbul'a ilk adımı da atmış olacağız. Çimpe Kalesi ilk kez Balkanlara yukarı doğru çıkmaya başladık. Yani hep bu taraftaydık. Marmara Denizi'nin altındaydık Bursa taraflarında. İlk kez yukarı doğru Bulgaristan, Yunanistan tarafına çıkmaya başladık. Başka ne yapmış Orhan Bey? Orhan Bey dönemi şunlar çok önemli. Bir dakika şöyle yapayım tek tek. Yaya ve Müsellem adına ilk ordu kuruldu. Yaya Müsellem kısaca şuydu. Yaya kara askeri yani toprakta savaşan asker. Müsellem atlı asker. İlk kez orduyu kuruyor Orhan Bey. Yani ilk kez düzenli orduyu kuran Orhan Bey'dir. İlk kez divan teşkilatını kuruyor. Divan ne demek?
Padişahın toplanıp karar aldığı ortam. Yani toplantı yeri meclis demek şu anki. Yani nasıl Cumhurbaşkanı topluyor, karar alıyor. Bu da kendi adamlarını toplayarak karar aldığı yere biz divan diyoruz. Medrese okul demek. Eskiden medrese okul demek. İlk okulu bu açmış medreseyi. Daha sonra divanı da işaretledik. Kadı ve subaşıları atamış. Kadı mahkeme başkanı, yani mahkemeleri yöneten kişi. Subaşı da polis demek. Bunları atamış. İlk kez vezirlik makamı, vezirlik de padişahın yardımcısı demek. İlk kez vezirlik makamı da kurmuş. Orhan Bey dönemi biz ne diyoruz? Beylikten artık devlete geçiş dönemi. Yani Osmanlı Devleti artık küçük bir beylik değil, artık büyük bir devlet haline geldi. İlk kez teşkilatlandı. Polislere atadı, okul açtı, ordu kurdu. Bunlar çok önemli olay. Orhan Bey dönemi bayağı hareketli bir olay ve çok da soru çıkan bir dönem. Orhan Bey dönemi biz ne diyoruz? İlk kez Osmanlı Devleti teşkilatlandı ve beylikten devlete geçiş sağlandı diyoruz. Gelelim 1. Murat dönemine. 1. Murat döneminde de babasını hareket ederek bu sefer Edirne'yi alarak başkent yapıyor. 3. başkentimiz. Diyeceksin hocam her padişah başkent mi değiştiriyor? Hayır. 4 tane başkentimiz var. Söğüt, yani ilk önce Bilecik, Söğüt, sonra Bursa, sonra Edirne, en son da İstanbul başkenti. Yani en son İstanbul başkenti olacak. Edirne'yi alarak 3. başkentimiz oldu. Haçlılarla yapılan ilk savaş Sırp Sındığı Savaşı. Bu çok önemli. Haçlı'la yapılan ilk savaşı da kim kazanıyor? Biz kazanıyoruz. Haçlı ne demek? Hristiyan askerlerine biz Haçlı diyoruz. Zaten haritaya bakınca görüyorsunuz artık baya baya büyümeye başladık. Eskiden şu kadar bir küçük bir devletken iyice yavaş yavaş Balkanlara doğru Bulgaristan, Yunanistan tarafına gelmeye başladık. Haçlı'la yapılan 1. Kosova Savaşı'nı kazandık. Bunun şifresi var. İki tane Kosova Savaşı var. 1. Kosova, 1. Murat, 2. Kosova, 2. Murat. 1. Kosova Savaşı'nı biz kazandık. Bu savaş alanında şehit edildi 1. Murat ve 1. Murat döneminde sona erecek. 1. Murat dönemi başka ne yapmış? Artık küçük ufak beylikleri almış. Bunlar çok da şey değil. Artık yavaş yavaş Anadolu'daki Türkiye, yani yavaş yavaş Anadolu topraklarını ele geçirmeye başlıyoruz. Bunun yaptığı en önemli şey bence tımar sistemi. Tımar sistemini 500 sene boyunca uygulayacağız. Bu harika bir sistem. Diyor ki padişah, ben size toprak veriyorum, askerlere diyor. Askere toprak veriyor ve askere diyor ki o topraktan, verdiğim topraktan hem tarım ürünü yetiştireceksin hem de bana asker vereceksin diyor. Böylece devlet hiç para harcamadan hem asker yetişiyor hem de ürün yetiştiriyor. Harika bir sistem bu sistem. Devlet çok ekonomik kolaylık sağlamış. Ayrıca devşirme sistemini geçmiş. Devşirme sistemi ne demek? Devşirme sistemi şu demek. Küçük yaştaki Hristiyan çocukların alınıp Müslüman yapılıp onları Osmanlı Devleti'nin adına kullanmak. Ben bu kelimelerin hepsi tımarı, devşirmeyi, iskanı, yeniçeri falan başka bir videoda anlatmıştım. Bu videonun linkini de sağ üst köşede bulabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, ya da 7. sınıfın Konularında var. Ben YouTube kanalındaki oynatma listelerinde 7. sınıfa bakarsanız burada görürsünüz Osmanlı Devleti Kavramlar Sözlüğü. Bu kavramları bilmek son derece önemli. Gelelim 1. Beyazıt dönemine. 1. Beyazıt'ta babasının hareketle İstanbul'u kuşatmış ancak başarılı olamamış maalesef. Yani bayağı bak görüyorsunuz Türkiye'nin hepsini almış zaten Yıldırım Beyazıt. Bursa'yı da Yunanistan, Bulgaristan'ı almış, bir İstanbul kalmış şurada küçücük. Onu almaya çalışmışız ama alamadık maalesef. Mecbur o surları yıkmak Fatih Sultan Mehmet'e nasip olacak o bomba yaparak Şahi toplarla. Daha sonra Haçlıları yine bir kez daha bozguna uğratmışız, yenmişiz. Yaptığı en önemli şey Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamış. Anadolu'daki toprakların hepsini ele geçirmiş. Çok önemli. Ancak maalesef bu dönemde ne yapıyoruz? Timur ile yapılan Ankara Savaşı'nı kaybederek esir düşüyor. Yani Timur da aslında Türk devleti. Ancak Anadolu'ya gelerek bize savaş yapıyor ve biz bu savaşı kaybederek Yıldırım Beyazıt'ı esir alıp götürüyor ve Osmanlı Devleti 11 sene boyunca, evet yanlış duymadınız, 11 sene boyunca devlet padişahsız kalıyor. 11 sene boyunca padişahsız kalıyor devlet ve devlet yıkılmıyor ama. Anlatacağım nasıl yıkılmadığını. Devlet 11 sene boyunca padişahsız kalıyor. Fetret devrinin anlamını zaten buraya yazmışız. Taht kavgaları ile geçen iç karışıklık dönemidir. Yani 11 sene boyunca devletin başına kimse geçmiyor. Çünkü dönemin padişahı Yıldırım Beyazıt kaçırılıyor, esir alınıyor. Oğullarıyla birlikte götürülüyor Çin'e. Timur bunu götürüyor Çin'e. O 11 sene sonra o oğullarından biri olan Mehmet Çelebi, Çelebi Mehmet tekrar onlardan kaçarak Osmanlı Devleti'ne gelecek ve devleti tekrar kuracak. Aradan 11 sene geçtikten sonra evet Fetret devrine son veren padişah kimmiş? 1. Mehmet, yani Çelebi Mehmet. Bu Mehmet ne yapıyor? Esirlikten kaçarak kendisi babasının yerine tahta geçiyor 11 sene sonra. Sen bu adamla ilgili bileceğin tek şey bu aslında. Fazla bir önemi yok. Bu adam ne yapıyor? Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılıyor. Niye? 11 sene sonra tahta geçtiği için ikinci kurucusu sayılıyor. Gelelim kuruluş dönemi son padişah 2. Murat'a. 2. Murat dönemi neydi? Fatih Sultan Mehmet'in babasıydı. Bu adam yine Haçlıları yeniyor. Bu adamın İstanbul'u kuşatıyor ancak başarılı olamıyor. İstanbul'u ikinci kez kuşatan Osmanlı padişahı. Bunu İstanbul'u alacak olan kendi oğlu olacak Fatih Sultan Mehmet. Zaten Fatih Sultan Mehmet'in babası. Bu adam ilginç, ölmeden tahtı bırakan tek padişah bu. Yani ölmeden tahtı 12 yaşındaki oğluna bırakıyor. 2. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet'e bırakıyor. Niye? Bu iki tane oğlu var. Fatih Sultan Mehmet ve Alaaddin. Alaaddin'i daha çok sevdiği için Alaaddin bir savaşta şehit oluyor, ölüyor. Bu da onun verdiği üzüntüyle tahtı, padişahlığı bırakıyor. Biraz dinlenmeye çekiliyor. Ve oğlunu kime bırakıyor tahtı? Koskoca devleti 12 yaşındaki çocuğa. Yani 2. Mehmet'e bırakıyor. Fatih Sultan Mehmet'e. Ancak Avrupalı devletler padişahlığa küçük yaştaki çocuğu görünce hemen saldırıya geçiyorlar. Bunun üzerine tekrar padişahlığa geçerek onları bir kez daha yeniyor. Yani iki kez tahta çıkan tek padişah Osmanlı Devleti'nde 2. Murat.
2. Murat döneminde 2. Kosova Savaşı oldu zaten. Bunu söyledim. 1. Kosova, 1. Murat, 2. Kosova, 2. Murat. Artık bu savaştan sonra artık Haçlılar yani Avrupalılar artık ümidini kesti. Dediler ki artık biz bu Türkleri yenemeyeceğiz. Artık bize uğraşmayı bırakacaklar. Bayağı topraklarını genişlettik zaten. Hala İstanbul alınamadı. İstanbul'u alacak olan Fatih Sultan Mehmet. Konuyu kısaca anlattım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim.